Gökhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ilk günü geride bıraktık Binance Blockchain Week'te. Çok dolu dolu bir gün oldu. İkinci günde gene görüyoruz ki aynı e, şey ilgi sürüyor. Ee, öncelikle etkinlik hakkında görüşlerinizi alalım. Hem ilk gün için hem de ikinci günden beklentileriniz neler?
İlk gün benim açımdan çok heyecanlıydı çünkü hani Binance tarafında ve Türkiye'de veya sektörde bildiğim birçok ismi burada birebir tanışma şansı buldum. Artı sunumları da çok etkili sunumlar gerçekleştirdi. Sadece e, blockchain'in teknik tarafı değil, burada siber güvenlik ve e, risk tarafı ile ilgili de önemli e, açıklamalar oldu. Bu da benim zaten uzmanlık alanımda bir konu olduğu için benim açımdan çok güzeldi. Bugün de benzer şekilde yine e, konukların yapacağı açıklamalar, konu uzmanların yapacağı açıklamaları ilgiyle bekleyeceğiz.
Çok teşekkürler. Ee, ISACA ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Önceki, öncelikle sizin e, ISACA ile ilgili görev tanımınızdan başlayalım. Daha sonra ISACA ne yapar? Markete ne gibi çözüm önerileri sunuyor? Ne gibi yenilikler getiriyor? Vizyonu neler?
Çok güzel. ISACA'da ben e, belli bir süreye kadar ISACA İstanbul'un e, yönetim kurulundaydım. Görevimi bıraktım yakın zaman içerisinde ama ISACA'nın global yapısı içerisinde yeni ortaya çıkan teknolojilerin tanıtımıyla ilgili bir görev edinmiş durumdayım. ISACA ne yapar? ISACA teknolojinin neredeyse her alanında bunların oluşturulması, güvenli kullanımı ile ilgili çeşitli standartlar, sertifikasyonlar, uygulama önerileri sunan dünyanın en önemli organizasyonudur. Hatta e, yeni ortaya çıkan teknolojilere yönelik de yapay zeka, e, blockchain, bulut e, güvenliği konularında da önemli sertifikasyonları var. Belki ilerleyen zamanda bunları da konuşuruz.
Tabii. Ee, özellikle Covid sonrasında evden çalışmaya başladık. Hayatımız zaten dijitaldi ama daha da artık dijitale geçti.
Evet.
Ve yüz yüze etkileşimler giderek azalıyor ve dijital etkileşimler artıyor. Ee, o yüzden digital trust, dijital güven konusunda da biraz size soru sormak istiyorum. Görüşlerinizi alalım.
Güzel. Hani bu konuda e, sizden duymak, bu soruyu duymak çok hoşuma gitti. Dijital güven kavramı özellikle e, son dönemde çok öne çıkan bir kavram. Çünkü dikkat ettiğiniz, yani, e, artık hayatımızın her alanında bir paydaşla, bir arkadaşımızla, bir firmayla, devlet kurumlarıyla ilişkimizi hep dijital ortamdan yürütüyoruz. Bu dijital ortamda yürütürken tarafların karşı taraftan beklediği bir güven ortamı sağlanması gerekiyor.
Evet.
Ben herhangi bir blockchain, kripto borsasıyla işlem yaparken burada o borsanın benim kendi verilerimi güvenli bir şekilde tutmasını, e, aldığı verileri e, taahhüt ettiği şekilde kullanmasını, benim dijital varlıklarımı, kripto varlıklarımı koruyabilmesini bekliyorum. Bu güven anlayışı artık hayatın her alanında var. El sıkışmamız artık güven, e, dijital ortamda gerçekleşiyor. Bu dijital güven kavramı Avrupa'da, Avrupa'da artık mevzuatlara girmiş durumda. DORA'yla belki yakın zamanda sizler de görmüş, duymuşsunuzdur. DORA var o tarafta yerleşen. Türkiye doğru da geliyor. Belki K V K K kapsamında yapılanlar bu dijital güven ortamının oluşturulması açısından önemli bir konu. Dijital Ofis, Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi'nin çalışmaları var bu alanda güçlendirmek amacıyla.
Evet.
Dijital güven, İSAKA'nın önemli durduğu üzerin, üzerinde önemli durduğu konuların başına gelmekte ve bununla ilgili bir çerçevede sunuyor. Bu çerçeve altı başlıktan oluşuyor. Bir organizasyonun hem içerideki hem dışarıdaki paydaşlara etik ortamın kurgulanması, siber güvenliğin sağlanması, risk yönetim iç kontrolün sağlanması, sürdürülebilirliğin sağlanması gibi konularda ne yapılması gerektiği ile ilgili bizlere yol gösteriyor. İki hafta öncesinde Dublin'de yine İSAKA konferansına davetliydim.
Hı hı.
Orada gerçekleştirdiğim, Onur Korucu arkadaşımla beraber gerçekleştirdiğim bir e, konuşmada da e, kripto borsaları açısından en önemli yedi hatanın ne olduğunu ve dijital güven yaklaşımıyla bunların nasıl düzeltebileceğini edinmiştik.
Çok güzel. <laughs> Teşekkürler.
Evet.
Ee, son olarak iki bin yirmi dört beklentilerinizi alalım. Hem İSAKA için olur hem de genel kripto market açısından.
Ee, ben bir risk uzmanı olarak e, artık ekosistemin olabildiğince regülasyon tarafından düzenlenmesinin e, ekosistemin varlığını daha kuvvetli şekilde devam ettirebilmesi için gerekli olduğu kanaatindeyim. Zaten bu sadece benim kanaatim değil.
Hı hı. Tabii, genel.
E, çünkü çok e, ekosistemin güvenilirliğine, dijital güven demiştik biraz önce, zarar verebilecek bazı kötü uygulamalar neticesiyle iyi aktörlerin de zarar, itibar zararı gördüğünü e, hepimiz e, zaman içerisinde karşılaştık bunlarla, evet.
Evet. Tabii. Kurunun yanında yaş da yanıyor.
iki bin yirmi dört yılında dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de e, regülasyonların bu sektörü de dokunacağını, bu sektörle ilgili düzenlemeler yapacağını düşünüyorum. Ben önemli bir e, atılım olduğu kanaatindeyim. İSAKA tarafında İSAKA'nın Fundamentals of Blockchain bir sertifika programı var. Bu çok önemli bir sertifika çünkü blockchain tarafındaki yetkinliğinizin global ortamda tanımlanması için tasdikleyen bir organizasyon.
Hı hı. Tasdiklenmesi anlamına geliyor.
Biz de e, İSAKA ve Averest, ben içerisinde bulduğum yapı olarak bize bunun İSAKA'nın akredite eğitim merkeziyiz.
Hı hı.
Bunları sunmaya başlıyoruz. Benim iki bin yirmi dört içerisinde Türkiye'deki sektörde olabildiğince insanları bu sertifikasyonla dünyaya açılmalarını sağlayabilmek olacaktır.
Okur yazarlığı bu şekilde artıracaksınız.
Evet, evet.
Ee, Gökhan Bey çok teşekkürler cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Zamanınız için de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Berkay. Görüşmek üzere.
Tekrardan görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.